B B N Türk'ten mutlu akşamlar. Saatler on dokuz on beşi gösteriyor. Spor haberleriyle karşınızdayız. Fenerbahçe ligde ve, alına, ve Avrupa'da alınan kötü sonuçların ardından teknik direktör VİTOR Pereira ile yollarını ayırdı. Sarı lacivertlilerde hoca adayları arasında ilk sırada Löw, Kenan Koçak ve Slaven Bilic yer alıyor.
Fenerbahçe'de ikinci VİTOR Pereira dönemi sona erdi. Portekizli teknik adamla sözleşmenin feshi konusunda anlaşıldığı bildirildi. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, Futbol A takım teknik direktörümüz VİTOR Pereira ile sözleşmesinin sonlandırılması konusunda anlaşma sağlanmış ve yollarımız ayrılmıştır. Kendisine bugüne kadar gösterdiği çaba ve çalışmalarından dolayı teşekkür eder, gelecek kariyerinde başarılar dileriz ifadeleri kullanıldı. VİTOR Pereira iki Temmuz'da göreve gelmişti. Sarı lacivertli takımla ikinci dönemini geride bırakan elli üç yaşındaki çalıştırıcı, yirmi beş maçta on bir galibiyet, yedi beraberlik ve yedi mağlubiyet yaşadı. Gözler yeni teknik direktörün kim olacağına çevrilirken yarınki Karagümrük maçına antrenör Zeki Murat Göle çıkacak. Sarı lacivertliler yeni teknik direktör için çalışmalara hız verdi. Listenin başında ise Kenan Koçak var. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu Milli Takımlardan sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Hamit Altıntop, Kenan Koçak'ın başka bir takıma gitmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Hamit Altıntop, milli takım yardımcı antrenörü Kenan Koçak'la ilgili haberleri yorumladı ve bir spekülasyon, bir dedikodu vakit kaybettiriyor. Kenan Koçak'ın başka bir takıma gitmesini istemiyoruz ve izin vermiyoruz. Onunla çalışmaktan mutluyuz. Kenan Koçak'la çalışmaya devam edeceğiz. Konu kapansın lütfen, dedi. Fenerbahçe'de bir diğer adaysa İsmail Kartal. Yönetim, uyum sorunu yaşanmayacağı için Kartal'a da sıcak bakıyor. Öte yandan Slaven Bilic de adaylar arasında yer alıyor. Fenerbahçe, Hırvat teknik direktörle sezon başında anlaşma sağlasa da kulübü Beijing Guoan Bilic'i bırakmamıştı. Sarı lacivertliler en kısa zamanda takımın başına getirmeye planladığı yeni hocasına ilk etapta kısa süreli bir kontrat teklif etmeyi düşünüyor.
Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında yarın VavaCars Fatih Karagümrük'e konuk olacak. Ev sahibi ekipte teknik direktörlüğe getirilen Volkan Demirel eski takımına karşı sahaya çıkacak.
Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında Fenerbahçe, VavaCars Fatih Karagümrük'e konuk oluyor. Sarı lacivertli ekipte iki futbolcu Fatih Karagümrük karşısında forma giyemeyecek. Sakatlığını atlatan ve saha çalışmalarına başlayan Altay Bayındır'la tedavisi devam eden Ferdi Kadıoğlu karşılaşmada oynayamayacak. Fenerbahçe'de dört oyuncu VavaCars Fatih Karagümrük maçı öncesi sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı lacivertli ekipte Gustavo, Novak, Serdar Aziz ve Szalai yarın dördüncü sarı kartlarını görmeleri halinde cezalı duruma düşecek ve on dokuzuncu haftadaki Öznur Kablo Yeni Malatyaspor müsabakasında görev yapamayacak.
VavaCars Fatih Karagümrük Teknik Sorumlusu Volkan Demirel, eski takımı Fenerbahçe'ye karşı sahaya çıkacak. Sarı lacivertli ekibin on yedi yıl boyunca kalesini koruyan Demirel, son iki sezonda da yardımcı antrenörlük görevini üstlenmişti. Volkan Demirel, İtalyan çalıştırıcı Farioli ile yolların ayrılmasının ardından Fatih Karagümrük'ün başına geçti. Kırmızı siyahlı takım, Demirel yönetiminde çıktığı ilk maçta Göztepe'yi bir sıfır mağlup etti. İstanbul temsilcisinde deneyimli oyuncu Caner Erkin de yarın forma şansı bulması halinde eski takımına karşı mücadele edecek. Süper Lig'de istediği performansı sergileyemeyen Fenerbahçe, on yedi maçta sekiz galibiyet, dört beraberlik ve beş mağlubiyet yaşadı. Hanesine yirmi sekiz puan yazdıran Sarı lacivertli takım haftaya beşinci sırada girdi. İstenilen sonuçların alınamaması üzerine teknik direktör VİTOR Pereira ile yollarını ayıran Fenerbahçe'nin müsabakaya yardımcı antrenör Zeki Murat Göle yönetiminde çıkması bekleniyor. Süper Lig'de istediği performansı sergileyemeyen Fenerbahçe, on yedi maçta sekiz galibiyet, dört beraberlik ve beş mağlubiyet yaşadı. Hanesine yirmi sekiz puan yazdıran Sarı lacivertli takım haftaya beşinci sırada girdi. Geride kalan on yedi haftada yedi galibiyet, dört beraberlik ve altı mağlubiyet sonucunda yirmi beş puan toplayan Fatih Karagümrük ise averajla onuncu sırada yer aldı.
Fatih Karagümrük, Teknik Direktör Volkan Demirel için imza töreni düzenledi. Volkan Demirel, çok önemli bir takıma geldik ve hedeflerimiz büyük dedi. Genç teknik adam Fenerbahçe maçı için de güzel ve duygulu bir maç olacak ifadelerini kullandı.
Küçük ama çok güzel, birbirini anlayan ve tanıyan bir ekibe geldiğim için ve burada çalışma fırsatı bulduğum için başta başkanıma, Süleyman kardeşime, Murat kardeşime çok teşekkür ediyorum. İki buçuk yıllık bir anlaşmamız var ama tabii ki hedeflerimiz çok büyük. İki buçuk senede bunları başarabilir miyiz? Başarabiliriz. Ama hedeflerimiz daha da büyük. Karagümrükspor Kulübü'nü inşallah elimden geldiği kadar e, düşüncelerimle, katkılarımla, e, aklımdakilerle bir yere getirip e, başkanın istediği bir kulüp haline getirmek için ona bir söz verdim. Bu sözümü de en yakın zamanda en iyi şekilde yapmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Burada olduğum için çok mutluyum. Ee, çok önemli bir takıma geldim. Şu an doğru zaman ve doğru yerde olduğumu düşünüyorum. Ee, evet hedefim var. Sadece Türkiye için değil, yurt dışında da hedefim var. Yani sadece Türkiye kapsamlı bir hedefim yok. Allah bana o gücü ve kuvveti ve aklı verirse inşallah yurt dışına da gitmeyi düşünüyorum. Ama tabii ki hedeflerim sırasıyla. Şu an doğru yerde ve doğru zamanda Karagümrükspor'la beraber e, bu yola başladığımı, o yüzden de çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Evet, yarın maçımız var. Güzel bir maç olacak. Benim için çok duygulu bir maç olacak.
Spor Toto Süper Lig'de on sekiz yıl sonra tekrar karşılaşacak Altay'la Trabzonspor bu akşam elli birinci kez birbirlerine rakip olacak.
Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında lider Trabzonspor bugün deplasmanda Altay'a konuk olacak. Alsancak Mustafa Denizli stadındaki Altay Trabzonspor karşılaşması saat yirmide başlayacak. Ligde on yedi hafta sonunda on üç galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle kırk iki puanla liderlik koltuğunda oturan ve en yakın rakibi İttifak Holding Konyaspor'un dokuz puan önünde yer alan Bordo Mavililer zorlu deplasmandan kayıpsız dönerek şampiyonluk yolunda yakaladığı avantajı sürdürmek istiyor. Öte yandan Trabzonspor'da karşılaşma öncesi Nwakaeme'nin sakatlığı bulunuyor. Süper Lig'de on haftadır galip gelemeyen Altay son on maçta üç beraberlik ve yedi yenilgi yaşadı. Haftaya on sekiz puanla on altıncı sırada giren siyah beyazlı ekip düşme hattındaki Çaykur Rizespor'un iki puan önünde yer alıyor. Spor Toto Süper Lig'de on sekiz yıl sonra tekrar karşılaşacak Altay'la Trabzonspor elli birinci kez birbirlerine rakip olacak. Süper Lig'de en son Altay'ın küme düştüğü iki bin iki iki bin üç sezonunda karşılaşan iki ekibin geride kalan elli mücadelesinde Altay'ın on, Trabzonspor'un yirmi sekiz galibiyeti bulunurken on iki karşılaşmada eşitlik bozulmadı. Altay'ın kırk altı gol attığı bu mücadelelerde Trabzonspor ise seksen üç kez fileleri havalandırdı.
Galatasaray Süper Lig'in on sekizinci haftasında bu akşam Adana Demirspor'a konuk olacak. altı maçtır kazanamayan ve bu süreçte on dört puan kaybeden Fatih Terim'in ekibi yirmi dört puanla on birinci sıraya kadar geriledi.
Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında deplasmanda bu akşam Adana Demirspor'la karşılaşacak. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim cezası nedeniyle Adana Demirspor maçında da takımının başında yer alamayacak. Terim'in yerine yardımcıları Necati Ateş'le Selçuk İnan takımı yönetecek. Sarı Kırmızılı ekip karşılaşmada altı futbolcusundan yararlanamayacak. Kaleci Muslera, Boye, Luyindama ve Diagne Adana Demirspor müsabakasında forma giyemeyecek. Arda Turan ve Asunçao da kamp kadrosunda yer almadı. Galatasaray'da Adana Demirspor maçı öncesinde yedi futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı kırmızılı oyuncular Marcao, Cicaldau, Yedlin, Kerem Aktürkoğlu, Taylan Antalyalı, Nelson ve Berkan Kutlu kart görmeleri durumunda cezalı duruma düşecek ve on dokuzuncu haftadaki Fraport Antalyaspor mücadelesinde forma giyemeyecek. Ligde istediği gibi bir performans sergilemeyen sarı kırmızılı takım on yedi maçta altı galibiyet, altı beraberlik ve beş yenilgi yaşadı. yirmi dört puan toplayan Galatasaray haftaya on birinci sırada girdi. Adana Demirspor ise yedi galibiyet ve beşer beraberlikle yenilgi gördü. yirmi altı puan elde eden Mavi Lacivertli takım on sekizinci hafta öncesinde yedinci sırada bulunuyor.
Süper Lig'in on sekizinci haftasında Beşiktaş Perşembe günü sahasında Göztepe ile karşılaşacak. Karşılaşma öncesi siyah beyazlılar maçın hazırlıklarına başladı. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında Perşembe günü sahasında Göztepe ile yapacağı maçın hazırlıklarına başladı. Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde teknik sorumlusu Önder Karaveli yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenmanda Fenerbahçe maçında oynayan futbolcuların salon çalışmasıyla günü tamamladı. Diğer futbolcuların ise ısınma hareketleri ve pas çalışmasının ardından yarı sahada çift devreli maç oynadığı aktarıldı. Siyah beyazlı takım hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak. Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz efendim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.